Herkes Marvel'ı bilir ve sever. Spider-Man, Iron Man, Flash gibi bir sürü süper kahramanlar bulunur. Örneğin Spider-Man ağlarıyla süzüle süzüle gider. Iron Man güçlü ışınlar atması, en önemlisi de normal bir insanı bulunduğu kıyafetiyle bir süper kahraman yapması, bunlar çok güzel şeyler. Peki bunlar Minecraft'ta olsaydı işte bunu yapmışlar. Spider-Man'in ağlarıyla süzülmesi, Iron Man'in o güzel kıyafeti, Flash'ın ışık hızında koşması ve bilip bilmediğiniz tüm süper kahramanlar. Öncelikle böyle içerikler için abone olmayı unutmayın. Tabii ki algoritmada öne çıkmak için de like atarsanız çok sevinirim. Şimdi videomuza geçelim. Evet dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni modumuzu tanıtacağım sizlere arkadaşlar. Çok acayip güzel, manyak güzel bir modumuz var. Yanımızda Bayram var. Kratos is good. Hoş geldin Bayram.
Hoş bulduk Medo abi.
Envanterimize girdiğimizde sağ üstte böyle bir yer açılıyor arkadaşlar. Buradan buraya geldiğimizde bir sürü bir sürü Marvel karakterimiz oluyor. Marvel dedim ama. Hemen şöyle bir Iron Man'le başlayalım arkadaşlar. Şöyle giyiyorum. Çok güzel gözüküyor. Gördüğünüz gibi giydim. Bu şekilde gözüküyor görünümünü. Ondan sonra özelliklere şöyle C'ye bastığımızda böyle bir tane ışın atıyor. Sağ klik yaptığımızda bu şekilde. Ondan sonra B'ye bastığımızda bu Iron Man elbisesini bırakıyor arkadaşlar. Mesela Bayram vur buna. Gördüğünüz gibi vuran kişiyi öldürmeye çalışıyor. Tabi Bayram yine ölümsüzlüğünde olmadığı için bir şey yapamıyor. Ve bunu tekrar giyebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle sağ klik attığımızda bu şekilde içine gerek giyebiliyorsunuz. Çok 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 güzel. Ondan sonra tabi uçması var bunun. Bu şekilde uçuyor. İleri gitmeyle CTRL'ye aynı anda bastığımızda bu şekilde hıp hızlı gidiyor. Hadi Bayram sen bir tane göster, ben bir tane göstereyim. Hatta bunları vs attıralım. Kazanana 10.000 dolar. Oy. Özellikleri neyi Bayram, bize anlat bakayım.
Bunun adı Manhunter. Özellikleri de C'ye bastığın zaman birinin adını girdiğimde ona dönüşüyor.
Ben giysin bakayım. Bana şu an bana dönüştü. Benim elbisemi de giydi ama bende gözükmüyor arkadaşlar.
B'ye bastığımızda duvarların içinden geçebilir hale geliyor.
Aha. Lan içeri girdi.
Sonra uçma özelliği var işte.
Güzel efektleri bulunuyor. Pelerini falan gidiyor, dönüyor.
F'ye bastığımızda da görünmez oluyor. Gözünden lazer atıyor son olarak.
Oha.
G'ye bastığımızda.
Bayağı özelliği varmış yani. Aşağıda yorum kısmında hangisi daha güzel belirtebilirsiniz arkadaşlar. Bayramın kimi, benim kimi. Şimdi ben bir tane göstereyim. Şöyle Spider-Man'i giyiyorum arkadaşlar. Ve Spider-Man'imize geçtik arkadaşlar. Zıpladığınızda çok yükseğe zıplıyor. Ondan sonra C'ye bas, A atar gibi bir şey atıyor. Hemen şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi hayvanlara, istediğiniz şeye böyle A atabiliyorsunuz. V'ye bastığımızda bu şekilde A atıp ilerliyoruz. Şöyle zıplayayım mesela. Hop.
Hop. Bu şekilde gidebiliyoruz. B'ye bastığımızda sağ köşede böyle bir şey açılıyor. Bunu attığımızda ağımızı böyle bırakmıyor. Mesela şöyle götürüyor, sallanıyor. Tam olayı anlatamadım ama bunu boş verin. En son olarak G'ye bastığımızda böyle süzülüyoruz. Şöyle süzülerek aşağı iniyoruz. Bu da gayet güzel bir özellik. Böyle. Sıra sende Bayram, sen karakterini göster.
Favorim olan Mysterio diye bir karakter arkadaşlar. C'ye bastığımızda böyle bir yük dolduruyor, sonra lazer atıyor.
Üf.
V'ye bastığımızda da onun iki türlüsü böyle. İki lazer atıyor ellerine. B'sinde 3 tane spell var. S, S, D, A tuşlarına bastığımız zaman kör yapıyor.
Oo. Kör olduktan.
Bir de drone çağırıyor. W, A, S, D, S, A yaptığımız zaman iki tane drone çıkarıyor.
Aha.
Sonra klonlama büyüsü var. Kendi karakterimi çok gösteriyor.
Oha. Oha. Kalite. T.
Kalite tecavüz.
Hangisi sensin? Şu sensin değil mi? Lan.
Evet uçan.
Flash'ımız da bu şekilde. Gördüğünüz gibi bu da şimşekli mimşekli. Yani tam benlik. C'ye bastığımızda hızlı koşmamız bulunuyor. Acayip hızlı koşuyor gördüğünüz gibi. Çok hızlı. 150 kilometre yazıyor bak yan tarafta. Tam olarak ne olduğunu bilmiyorum ama 150 kilometre yazıyor. Neyse. B'ye bastığımda yavaşlatıyor bu şekilde. Dur bir dakika. Bizi yavaşlatmıyor. Bayramı yavaşlatması gerekiyor ama sanırım game modda olmadığı için olmuyor. Çok çok güzel olduğunu söyleyemeyeceğim. Sıra Bayram, sen göster bakayım bir tane.
Obsidyen çepresi diye bir kıyafetmiş adı. C'ye bastığımız zaman gölge formuna geçiyor.
Benziyor cidden. Nereye gittin oğlum? He, görünmez oluyor. Lan.
Evet, gölge oluyor. V'ye bastığım zaman bir cismi tutabiliyorum, böyle istediğim gibi hareket ettirebiliyorum.
Lan. <laughs> Beni kaldırdı götürüyor bak.
Bir de B'si var böyle, B'ye basılı tuttuğun zaman bir alan açıyor.
Oo, bu gölge daha farklı. Bu alanın dışına çıkılıyor mu acaba?
Çıkılıyor galiba.
Ha, çıkılıyor.
Bu kadar, 3 skill var.
Yine yorumları belirtin arkadaşlar. Kim kazanacak? Bunu videodan sonra öğreneceğiz. Şimdi ben diğer eşyalarımızı falan göstereyim sizlere arkadaşlar. Burada diğer karakterlerimiz bulunuyor. Böyle bildiğiniz Black Panther var. Özelliği sadece C'de var. C'de ne yapıyor? Kılıcı mı çıktı?
Pençesi çıkıyor.
He, pençesi çıkıyor. Bu büyük ihtimal güçlü vuruyor. Böyle bir şey. Bundan sonra Deadpool'umuz var arkadaşlar. Deadpool'un görünümü bu şekilde. Gördüğünüz gibi kılıcı mılıcı var. Onun özelliği de L menü diyor. L menü tam olarak ne olduğunu bilmediğimiz için bunu kullanamıyoruz. Ondan sonra Kaptan Amerika karakterimiz bulunuyor arkadaşlar. Bunun özelliği sadece L menü. Bir de şeyi atıyor. Kalkanını atabiliyor şu şekilde. C'ye bastın ya. Ondan sonra bir klik atıyorsun, atıyor ve bu tekrar geliyor. Bakın.
Uy, çok güzel bak, bu da çok güzel. Bunu ayrı alıyorsunuz bu arada. Buradan alıyorsunuz şeyini. Buradaki dördüncü yerden bu şekilde alıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar böyle ikinci bölümümüzde böyle bir şeyler var. Bunları tam olarak ne olduğunu şu an bilmiyoruz. Eğer bu seriyi severseniz, bu modu severseniz bunların da ne işe yaradığını göstereceğim. Sonra da dördüncü kısma buraya geldiğimizde burada yüzüklerimiz bulunuyor. Bu yüzüklerimiz şu işe yarıyor. Gördüğünüz gibi yüzük gibi taktı. Sağ klik attığımızda elbiseyi veriyor bize arkadaşlar. Böyle elbisemizi giymiş oluyoruz. Ondan sonra kılıcımız buluyor. Böyle katana gibi, kılıç gibi şeyler bulunuyor. Bunları alalım. Ondan sonra gördüğünüz gibi katanalarımız var. Bayram bir sen şey geçsene. Survival'a geçsene. Şöyle Bayram Survival'a geçti. Gördüğünüz gibi katanamızla vurabiliyoruz. Öldürdük lan. 3 vuruşta öldürüyor.
Çok vuruyor.
Aynen, bayağı vuruyor. Sağ klik attığımızda bir taraftaki, sol klik attığımızda bir taraftaki vuruyor arkadaşlar. Teklisi var mesela. Farklı bir tanesi var. Bunu deneyelim. Gördüğünüz gibi 2, 3. 3 vuruşta öldürüyor. Ondan sonra bunun yine teklisi bulunuyor. Aa bak bu büyükmüş. Bayağı hasar verir bence. Hop, bir tane vurdum.
Oy.
Bir tane daha vurdum. Bu Job galiba. <laughs> Bunu daha da yeni görüyorum. Job. Job nasıl öldürüyor?
3-3 vuruyor.
Vuruyor. Bunun yine çiftlisi var. Ondan sonra Lan Azrail kılıcı var. Yapma <laughs> yapma diyor bak Bayram. Bunu kaç tane vuruyor? 3, 4. 4 vuruşta öldürüyor. Bu çubuğumuzu 2, 3, 4. Bunlar da bu şekildeydi. Burayı size göstermeyeceğim. Burasını isterseniz part 2'de gelecek arkadaşlar. Burada okumuz var. Özellikleri var. Spoiler olsun burada. Bu modumuz bu şekildeydi arkadaşlar. Daha bir sürü şey bulunuyor. Dediğim gibi part 2'de göstereceğim bunları. Arkamdaki şeyler ve bayramın üstündeki elbise. Bu elbiseyi de part 2'de göstereceğim arkadaşlar. O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. İndirme linkini de part 2'de vereceğim. O yüzden kesinlikle like atın. Video biraz tutsun. Biraz tuttuğunda video sizlerle olacak. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar.